Bahar? Bahar hani benim çayım? Bahar.
Güzel ablam. En çok sabahlarını sevdim ben bu ofisin. Gelirsin, suratın sirke satar. Sonra çayını koyunca önüne geçiverir. Kusura bakma, çayını getiremeyeceğim artık. Bir de sinirlendireceğim seni gittim diye. Ben yük olmamaya çalışayım dedim size. Ama oldum bak yine. Sizi bile birbirinize karıştırdım. Eva'ya kızma, o haklı. Ben her şeyler için çok teşekkür ederim ablacığım. Sana, size borcumu hayatta ödeyemem. Seni çok seviyorum ablacığım. Hiç unutma. Not. Bakacağım başımın çaresine. Beni merak etme.
Ah benim saf kızım ya. Ya sen nasıl bakacaksın başının çaresine?
Kız ne işin var senin burada?
İş lazım Kadriye abla.
Aa, ne gelir elinden?
Temizlik filan, çerçöp toplarım ne olursa işte.
Bir deneyelim önce. Al bak şurada toz bezleri var, orada kova da var. Camları, aynaları bir güzel sil bakalım. Bir de Muammer abiye sormak lazım. Ben bir arayayım onu.
Sağ ol.
Tamam. Orada tutun. Alacağım.
Abi, Berlin uçağı. Özel uçak. Yedi dolu koltuk. Geliyor abi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.